Herkese merhaba, herkese iyi haftalar diliyorum. Lavinia 2'deyim, denize 550 metre mesafedeyim, ana yola 50 metre mesafedeyim. Hemen tam karşımda A101 var, eczane var, sağlık ocağı var, aşağıda da şok market var. Onun dışında burada neler mi var? Burada havuz var, aqua park var, full jeneratör var. Daire içine kadar besliyor. Kadın erkek ayrı hamam saunası var, açık otoparkı var, görevlisi var. 15 katlı binanın 13. katı denizi görüyor, dağ manzaralı. 2+1, 2 balkon, 2 banyo, 2 WC'si var. Fiyat mı? Fiyat sadece 3 milyon 200 bin lira. Ben de üstelik ev bir ay kullanılmış. Boya konusunda da biz hediye ediyoruz. Dairenin içini size boyayıp vereceğiz. Bunu da söylüyorum. Siz de bu fırsatı kaçırmak istemiyorsanız hemen gelin daireyi görün, alın derim. Şezlonglar da sahilde var. Sahilde şezlong var. Hep soruyorsunuz, cevap vereyim. Aidatımız 750 TL. Güzel bir site. Benim de sevdiğim bir site. Bekliyorum. Hızlı olun, çabuk olun, fırsatı kaçırmayın.